Anatomi Sesli Kitap YouTube kanalının Lobus Parietalis videosunda beraberiz. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Hamidiye Uluslararası Tıp Fakültesi Anatomi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Nurullah Yücel. Cortex cerebri, lobus frontalis, lobus parietalis, lobus occipitalis, lobus temporalis ve lobus insulalis'ten oluşmaktadır. Bugünkü dersimizde parietal lobu sizlerle beraber işleyeceğiz. Parietal lob facies superlateralis'te ve facies medialis'te görebileceğimiz lobtur. Şekilde sarı renklerle boyanmış olan bölge lobus parietalis'tir. Parietal lob önde frontal lob, arkada oksipital lob ve aşağıda da temporal lobla komşuluğu vardır. Sağ ve sol parietal loblar birbirinden fissura longitudinalis cerebri ile ayrılırlar. Sulcus lateralis lobus parietalis'i lobus temporalis'ten ayırır. Sulcus centralis, Rolando oluğu ya da Rolando dediğimiz sulcus, lobus parietalis'i lobus frontalis'ten ayırır. Tabi sulcus centralis facies medialis'e devam eder ve sulcus centralis'in önünde ve arkasındaki bölgeye lobulus paracentralis ismini veriyoruz. Lobulus paracentralis'in sulcus precentralis'e komşu olan lobus frontalis'e ait olan bölgesine gyrus precentralis diyoruz. Lobulus paracentralis'in arkada sulcus postcentralis'e yakın olan lobus parietalis'in bölümüne ise gyrus postcentralis diyoruz. Sulcus parieto-occipitalis lobus parietalis'i lobus occipitalis'ten ayırır. Şimdi burada parietal lobu da en önemli sulcuslardan bir tanesi sulcus postcentralis. Sulcus centralis'e paralel olan sulcus postcentralis Sulcus centralis ile bu sulcus olan sulcus postcentralis arasında bulunan gyrusa gyrus postcentralis ismini veriyoruz. Gyrus postcentralis'in tabanı gyrus subcentralis ismi verilir. Burası lobus temporalis'in opercular yüzeyinde bulunan Heschl gyrusunun üzerinde yer alır. Heschl gyrusu daha sonra temporal lobda tekrar bunun üzerinde duracağız. Parietal lobda sulcus postcentralis'e dik olarak seyreden sulcus intraparietalis dediğimiz bir sulcus daha vardır. Bu sulcus parietal lobu lobus parietalis superior ve lobus parietalis inferior diye iki alana ayırır. Alt tarafta lobus parietalis inferior'da iki tane gyrus vardır. Gyrus supramarginalis ve gyrus angularis. Biz bunlara şapka gyruslar demiştik. Gyrus supramarginalis sulcus lateralis'in ramus posterior'un üstüne şapka gibi durur. Gyrus angularis ise sulcus temporalis superior'un üzerinde arka tarafa doğru şapka gibi durur. Sulcus postcentralis'in arkasında sulcus parietooccipitalис'e kadar olan medial yüzdeki alana biz precuneus ismini veriyoruz. Precuneus, lobus parietalis'e ait olan bir oluşumdur. Lobus parietalis, lobus frontalis ve lobus temporalis'i sulcus lateralis'ten açtığımızda karşımıza lobus insularis çıkar. Lobus insularis konusunda bu konuya tekrar değineceğiz. Lobus parietalis'te bulunan merkezler: primer somatik duyu merkezi, sekonder somatik duyu merkezi, tat merkezi, bir de gyrus angularis'te bulunan merkezler var. Toplam 4 tane önemli merkez var. Primer somatik duyu merkezi ya da Brodmann'ın 1, 2 ve 3 numara alanları. Primer somatosensoryel kortekste denmekte. Güzel ülkemin 3 farklı plaka kodu olan ilini hatırlatacak bize. Adana, Adıyaman ve Afyon.
Eğer bu üç ili hatırlamakta zorlanıyorsak Ankaralı olanlar için de ayrıca Ankara alan kodu olan, telefon alan kodu olan 312'de bu alan, bu merkez akılda kalacaktır. Primer somatik duyu merkezi sulcus centralis ile sulcus postcentralis arasında olan bir merkezdir. Vücudun karşı tarafına ait uyarıları, duyular buraya gelir. Bu merkeze gelen lifler talamustan çekirdeklerden kalkıp buraya gelmektedir. Şekilde mavi renkle gösterilen boyalı alan primer somatik duyu merkezidir. Facies medialis ve facies superioralis'te gösterildi. Primer somatik duyu merkezinde hiyerarşik bir düzen vardır. Bilgi işlemesi önce 3 nolu alandan 1 nolu alana ve 1 nolu alandan da 2 nolu alana doğrudur. Duysal homunculus dediğimiz insan vücudunun resminin beyne yerleştirilmiş hali primer somatik duyu merkezinde aynı primer motor merkezde benzerdir. El, yüz, ağız gibi bölgeler çok daha büyük alan yer kaplarken göğüs, abdomen ve alt ekstremite daha az alan kaplar. Sulcus lateralis'e yakın olan bölümünde gördüğünüz gibi dil, ağız ve yüz bölgesi vardır. Alt ekstremite ve genital organların gelen duyular ise lobulus paracentralis'tedir. Primer somatik duyu merkezi aynı hemisferdeki sekonder somatosensörel alan ile primer motor korteks ile yardımcı motor alan ve karşı hemisferdeki aynı merkezde bağlantıları olan bir yerdir. Primer somatik duyu merkezinin talamus, claustrum ve mezensefalonla bağlantıları vardır. Primer somatik duyu merkezinden ise tractus corticostriatum, tractus corticopontinus ve tractus corticotectalis'ler başlar.
Primer somatik duygu merkezi lezyonunda eğer lezyon sağ lobtaysa soldan gelen duyular algılanamaz. Eğer lezyon sol taraftaysa vücudun sağ tarafından gelen duyular algılanamaz. Tek taraflı harabiyette vücudun karşı tarafında şu duyu kayıpları olur. İki nokta ayrımı. Cilde parmaklarla sayı ya da harfler çizildiğinde tanıyabilme duyusunda kayıp olur. Dokunma duyusuyla cismin büyüklüğünü, şeklini, yapısını ve materyalini bilebilme duyusunda kayıp olur. Vibrasyon duyusu kaybı olur. Aynı zamanda pozisyon duyusu kaybı da görülür. Uyaranın algılanması kalitatif ya da kantitatif olarak azalmış ya da kaybolmuştur. Hafif dokunma, ağrı, ısı duyuları ise çok fazla etkilenmez. Fakat bu duyuların lokasyonu tam olarak belirlenemez. İkinci merkezimiz sekonder somatik duyu merkezi. Brodmann'ın 5 ve 7 nolu alanları. Memleketimin en güzel şehirleri Amasya ve Antalya illeri. Yardımcı somatik duyu merkezi ya da asosyasyon somatik duyu merkezi olarak da bileceğiz. Sekonder somatik duyu merkezi sulcus intraparietalis'in üstünde, sulcus postcentralis'in arkasında bulunan lobulus parietalis superior'da bulunur. Somatik duyu merkezi çeşitli bölgelerden gelen duyuların entegre edilmesinde görev alır. Şekilde mavi ile gösterdiğimiz bölge baş, yüz bölgesinden gelen duyular olup en önde sulcus postcentralis'e yakın bölgede bulunur. Yeşille gösterdiğimiz biraz daha oksipital loba yakın olan bölgesinde ise sakral bölge ve alt ekstremitten gelen duyular buraya lokalize olur.
Bu alanı test etmek için kişinin gözleri kapalı haldeyken eline daha önceden tanıdığı veya bildiği bir cismi vereceğiz ve bu cismin boyutu, şekli, yapısı, ağırlığı, neden oluştuğu ve özelliklerini tanımasını isteyeceğiz. Ve kişi duyuları sayesinde bunları bize teker teker söyleyecektir. Sekonder somatik duyu merkezinin en çok primer somatik duyu merkezi ile bağlantıları vardır. Aynı zamanda primer motor korteksle yine karşılıklı bağlantıları vardır. Gyrus cinguli ile bağlantılıdır. Corpus callosum aracılığı ile karşı hemisferdeki aynı alan ile bağlantıları vardır. Talamusun VPM çekirdeği ile yine bağlantıları vardır. Bu bölgedeki nöronlar özellikle geçici uyaranlara karşı hassastır. Sürekli uyaranlara karşı cevap vermezler. Şimdi sekonder somatik duyu merkezi lezyonda ne göreceğiz? Bir agnoziya göreceğiz. Hastalar duyuyu algılayabilir fakat değerlendiremez. Primer duyu kaybı yoktur ya da çok hafif duyu kaybı vardır. Ama kişi dokunduğu cismin ne olduğunu algılayamaz. Başka bir göreceğimiz klinik bulgu ise gözleri kapalıyken kişinin eline bir cisim verilirse o cismin şekli, büyüklüğü, yapıldığı materyali tanıması istendiğinde o kişi o materyali tanıyamaz. Bu kişilerde vücudun karşı tarafındaki vücut parçalarının pozisyonu ile ilgili farkındalık da ortadan kalkar. Kişi vücudunun tek tarafını görmezden gelir veya ihmal eder. Vücudun o tarafı kendine ait değilmiş gibi davranır. Özellikle non-dominant lobdaki posterior parietal kortekste meydana gelen hasar sonucunda oluşan sendroma kortikal neglect, ihmal sendromu ismi veriyoruz.
Arteria cerebri media lezyonlarında genellikle hemipleji ile beraber görülür. Bu bölgeye giden kan akımı azaldığında ve buraya besleyen damar tıkandığında bu sendrom, ihmal sendromu karşımıza çıkar. Hasta özellikle dikkatini çekmediği sürece vücudun diğer tarafıyla ilgilenmez, görmezden gelir. Mesela erkek hastalar sadece yüzünün ya sağ tarafını ya da sol tarafını tıraş ederler. Diğer tarafı tıraş etmezler. Bayanlar saçlarının sadece ya ikiye ayırırlar, ya sağ tarafını ya da sol tarafını tararlar. Bir tarafı ise taralı değildir. Hasta tek başına test edildiğinde kontrlateral tarafa dokunsal bir uyaran olduğunda kabul edecektir. Ama her iki tarafın aynı test edilmesi yalnızca ipsilateral olarak kabul edecektir. Duysal yok olma diyoruz biz buna. Primer tat alanı. Kütahya ilimizin plakasıyla bildiğimiz 43 numaralı alan. Primer tat alanı gyrus postcentralis'in sulcus lateralis'e yakın olan kısmında bulunur. Dilden, cavitas oris'ten, orofarinx'ten gelen tat duyusunu taşıyan lifler önce beyin sapındaki nucleus tractus solitari'ye gelir. Nucleus tractus solitari'nin eferentleri de tat duyusunu ipsilateral olarak tractus tegmentalis centralis ile talamusta bulunan nucleus ventralis posteromedialis'e iletirler. İçtiğimiz sıvının limonata mı, portakal suyu olduğu mu, vişne suyu olduğu mu, maden suyu olduğu mu bize bu merkez haber veriyor. Talamustan çıkan eferent lifler uyarıları gyrus postcentralis'in alt kısmındaki 43 nolu alana iletirler. Bu kortikal alan primer somatik duyu merkezinde tat duyusunun alındığı dil bölgesinin hemen yan tarafında bulunur. 39 numaralı alan gyrus angularis. Wernicke alanının hemen arkasında bulunur gyrus angularis. Şapka gyrus'tur. Sulcus temporalis superior'un şapkasıdır. Buraya görme ile ilgili merkezlerden aferentler gelir, işitme ile ilgili merkezlerden aferentler gelir ve somatik duyu merkezine gelen aferentler vardır.
Matematiksel hesaplamalarla ilişkili olmasına yanı sıra bilişsel işlevlere de katkıda bulunur. Gyrus angularis okuma ve kafiye aktivitesinde gyrus marginalis ile birlikte işbirliği yapar. Yazılı materyalin anlaşılmasında önemli bir rol oynar. Ancak bu işlevin tek sorumlusu gyrus angularis değildir. Gyrus angularis'te lezyon olduğunda yazma güçlüğü, okuma güçlüğü, anlamsal işlemlere bozukluklar görülür. 40 numaralı Serhat şehrimiz Kars'ın plakası Gyrus supramarginalis. Yine bu da şapka gyrusumuzdu biliyorsunuz. Sulcus lateralis'in pars posterior'un üzerinde bulunan şapka gyrustu. Burası da konuşulanı anlama merkezi. Lobus parietalis'i hem arteria cerebri anterior'dan hem arteria cerebri media'dan hem de arteria cerebri posterior'dan gelen damarlar sayesinde beslenir. Şekilde <clears throat> mavi renkli boyanan yer arteria cerebri anterior'un, sarı renkle boyanan yerler arteria cerebri media'nın ve kırmızı renkle boyanan yerlerde arteria cerebri posterior'un beslediği alanları gösteriyor. Parietal lob facies superlateralis'te gördüğünüz gibi hem arteria cerebri anterior hem arteria cerebri media hem de arteria cerebri posterior tarafından beslenmektedir. Facies medialis kısmında ise arteria cerebri posterior tarafından beslenmektedir. <coughs> Arteria cerebri media'nın arteria centralis, arteria postcentralis, arteria parietalis ve arteria angularis dalları lobus parietalis'i facies superlateralis'te besleyen dallardır. Arteria cerebri anterior'un arteria callosa marginalis ve arteria pericallosa dalları da yine parietal lobu facies medialis'ten besleyen dallardır. Arteria cerebri posterior'un da medial yüzde arteria parietoccipitalis dalı yine parietal lobun facies medialis yüzünü ve precuneus'u beslemektedir.
Videoların hazırlanmasına faydalandığım kaynakların editörlerine ve yazarlarına teşekkür ederim. Anatomi Sesli Kitap YouTube kanalının Lobus Parietalis videosu burada nihayete ermiştir. Anatomi Sesli Kitap YouTube kanalının başka bir videosunda sizlerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.